Gerçekten sizin maddi manevi çabalarınız başka başkadır. Fakat kim Allah'ın kendisine ikram ettiğinden verir, takva sahibi olursa, Allah'a karşı kulluk sorumluluğunu bilip yerine getirmeye çalışırsa ve en güzeli Allah'ın ayetlerini tasdik ederse, biz de ona yapılması kolay olan Allah'a kulluğu kolaylaştıracağız. Fakat kim de kendini Allah'a karşı ihtiyaçsız görüp cimrilik ederse ve en güzeli Allah'ın ayetlerini yalanlarsa, biz de ona yapılması çok zor olan insan olmaktan çıkmayı kolaylaştıracağız. Ahiret günü cehennem ateşine düşüp yuvarlandığında malı ona hiçbir fayda vermez. Muhakkak ki hidayet elbette bize aittir. Ve muhakkak ki son da ilk de ahiret de dünya da kesinlikle bizimdir.